Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gümbür gümbür dolu dolu bir video ile sizlerle birlikte olacağım. Haftanın son videosu olacak. Bildiğiniz gibi pazartesi, çarşamba ve cuma günleri sizlere dolu dolu videolar yapmaya çalışıyorum. Bu videoda arkadaşlar Solana ve X R P tarafında çok önemli bir gelişme oldu kısa bir süre önce. Onu aktaracağım videonun devamında. Ayrıca Solana ve X R P analizlerine de bakacağız. Onun dışında S N X, Doge, Shiba, Pepe gibi coinlerin analizlerine de bakacağız. Daha fazlası da videonun devamında olacak. Nokta atışı hedefleri verdim ve nokta atışı hedeflere ulaştı bazı altcoin'ler. Videonun devamında detaylarıyla anlatacağım. Öncesinde bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Solana ve X R P tarafında çok önemli bir gelişme oldu. Ben bu haberi Telegram kanalımızda da paylaştım. Doğrudan haber kaynağını sizlere göstermek istiyorum. Haberin detayına indiğimizde Standard Chartered Bank iki bin yirmi beşte Solana ve X R P E T F'lerinin piyasaya sürüleceğini söyledi arkadaşlar. Bu çok önemli bir gelişme. Hazırsanız dolu dolu analizlere başlayalım arkadaşlar. Öncesinde beğenip abone olmayı lütfen unutma. İlk analizimiz Gala Coin. Gala Coin geçtiğimiz günlerde bir hack haberiyle sarsılmıştı. Hack haberinin ertesi gününde D W F Labs tarafından Gala Coin'e yatırım yapıldığı haberiyle birlikte Gala Coin olabildiğince hızlı bir şekilde kendisini toparladı. Şurada zaten iğnesini göreceksiniz. Hack haberinin iğnesiyle birlikte üç nokta yedi centlere kadar indi. üç nokta yedi üç nokta sekiz centlere kadar indik. Gala Coin'de arkadaşlar bir düşen takozumuz var. Hangi tarih? on Mart tarihinden beri düşen takozumuz var. Gala Coin'in düşen takozu kırmasıyla birlikte dört buçuk dört nokta altı centleri geçmesiyle birlikte bakın buraları geçmesi gerekiyor. Buraların üstünde kalır ve yerimizi sağlama alırsak hedefim yedi centler olacaktır. Buraların üstünde kalırsak dört nokta üçlerin üstünde kalır ve kendimizi dört nokta beş dört nokta altı centlere atarsak kademeli bir şekilde bizi yedi centlere götüren bir yolculuğa başlayabiliriz. Devam edelim. Solana analiziyle devam edeceğiz arkadaşlar. Solana'da bir fincanımız oluşmuş durumda. Kulp yaparsak yüz elli dokuz dolarlara kadar bir iniş bekliyorum. Kulp yaparsak bizi biraz bekletecektir. Ne kadar bekletir tahmini? on Haziran'a kadar bekletebilir bizi. Solana'da hedefim kulp yapsın ya da yapmasın. Bakın Solana'da hedefim kulp yapsın ya da yapmasın. Solana hedefim iki yüz yetmiş dört dolar. Devam edelim. Biter mi bitmez kripto kafalarda. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Dogecoin'de ben sizlere iki adet hedef vermiştim arkadaşlar. Bunlardan ilki on altı nokta yedi centlerdi. Dogecoin geçtiğimiz saatlerde on altı nokta yedi centlere geldi ve onun üze-, onun biraz üzerine çıkarak on yedi nokta dört centlere kadar geldi. Burada düşen bir kamamız var arkadaşlar. Bu düşen kamayı kırarsak Dogecoin'de hafif bir yükseliş daha yaşayabiliriz. Hatta bunu neredeyse kırdı kıracak. Yani buraların üstünde kalmamız gerekiyor. on altı nokta altı centlerin üstünde kalmamız gerekiyor.
Bura, buradan kırdığını varsayarsak buradaki Fibonacci direnç noktamız olan on altı on yedi nokta altı sentlere bizi tekrar götürecektir. Dogecoin'de peki benim asıl ilk hedefim neresi? yirmi bir sentlere arkadaşlar. Bu hedefin kademeli olarak gelebileceğini söylemiştim sizlere. Bizi biraz bekletecektir. Aynı Pepe'de olduğu gibi bizi biraz bekletecektir. Pepe de bizi bekletti ancak hedefimin çok çok üstüne çıktı. Pepe'ye de bakacağız. Shiba da hala bizi bekletiyor arkadaşlar. Shiba'da ne hedef vermiştim ben? üç bin iki yüz doksan sekiz hedef vermiştim. üç bin iki yüz on yedilerde takılabilme ihtimalimizden bahsetmiştim. Shiba'da iki bin altı yüz iki bin yedi yüzlere kadar bir yükseliş yaşasak da piyasayla birlikte tekrardan bir düzeltmeye girdik. Burada küçük bir düşen kamamız var. Kısa vadeliciler için bir hedef vereyim Shiba'da. Eğer burayı kırarsak iki bin altı yüz kırk üçlere tekrardan geri gelebiliriz. Shiba'da iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz doksan sekiz, iki bin sekiz yüzlerde de yine bir Fibonacci direnç noktamız olacaktır. Oralarda takılabiliriz. Kademeli bir şekilde üç bin iki yüz doksan sekizlere kadar Shiba'da yükselişin gelmesini bekliyorum. Shiba'yı sizlere söylediğimde arkadaşlar iki bin yüz seksenlerdeydik. Ana hedefim üç bin iki yüz doksan sekiz şeklinde, ancak altını çiziyorum üç bin iki yüz on yedide bir direnç noktamız var. S N X'te arkadaşlar on üç Nisan tarihinden beri bir düşen takozumuz var. Bu düşen takozu neredeyse kıracağız yani. Ucunda geziyoruz. Biz iki doksan, iki doksan birlerin üstüne çıkarak ve orada kalıcılığımızı ye-, sağlama alırsak eğer S N X'te ilk hedefim üç nokta otuz dört dolar şeklinde. Pepe'de arkadaşlar ben sizlere bin yüz dokuz hedefi vermiştim. Şu hedefimiz, düşen takozumuz vardı. bin yüz dokuz hedefi vermiştim. Ancak meme tokenlar böyle işte. Hedefleri çok fazla şaşırtabiliyorlar. Onun çok çok üstüne çıkarak bin beş yüz yetmiş dörtlere kadar geldik. Pepe'de yükseliş beklediğimi birçok kez sizlere söyledim. Bu kadar yükselişi bekliyordum ancak bu kadar kısa sürede beklemiyordum. Şu an için Pepe'yi analiz etmek çok sağlıklı değil. Nereye gideceğini tam anlamıyla kestiremeyiz. Ancak ben sizlere olası yükselişlerde nerelerde takılabileceğimizi ve nerelere gidebileceğimizi söyleyeceğim. Bu Fibonacci destek ve direnç noktaları çok güzel çalışır. Burada da zaten görüyorsunuz bin beş yüz yetmiş altı bizim için tekrardan bir direnç noktası oluşmuş durumda. Pepe'de olası bir yükselişle birlikte iki bin iki yüz ellilerde tekrardan bir takılabiliriz. iki bin iki yüz ellileri kırarsak arkadaşlar burada gerçekten kritik bir direnç noktası olabilecek olan üç bin üç yüz kırk beşte bir direnç noktamız var. Ancak Pepe'de olası bu tarz büyük mumlarda üç bin üç yüz kırk beşlerde çıkmam ben. Çıkacaksam eğer üç bin üç yüz kırk beşlerde çıkmak yerine üç bin iki yüzlerde çıkmayı düşünürüm. X R P analiziyle devam edelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. X R P'de arkadaşlar bir simetrik üçgenimiz var. Bu simetrik üçgen daralmaya devam ediyor. Buranın tahmini kırılması Haziran'ın ortalarını bulabilir. X R P'de bu simetrik üçgenin yukarı yönlü kırılması gerekiyor arkadaşlar. Aşağı yönlü değil, aşağı yönlü kırılırsa sıkıntı. Bu kırılım büyük ihtimal Haziran ortalarında gerçekleşecektir. Aynı şekilde Solana'da da Haziran ortalarını vurgulamıştım. Daraldığı kısımlar olan on iki on üç Haziran'da kırıldığını varsayarsak X R P'de hedefimiz altmış centler olacaktır. AVAX analiziyle devam edelim. AVAX'ta bir düşen takozumuz var. AVAX'ın kırk dolar üstüne çıkması gerekiyor. kırk dolar ve üstüne çıkar, yerini sağlam alırsa AVAX'taki hedefim şuralardan kırdığımızı varsayarsak nereler? otuz dokuz dolardan kırdığını varsayarsak arkadaşlar AVAX'ta benim, AVAX'ta benim hedefim altmış dolarlar. altmış dolarları zorlayabiliriz. Floki'ye de tekrardan bakalım arkadaşlar. Floki'de ekstra bir analiz yapmayacağım. Tekrardan güncelliyorum sizlere. Sizlere Floki'de ne demiştim? yirmi dört bin dört yüz on altı hedefim olduğunu söylemiştim. Bakın şurada nokta atışı bu hedefime gelmişiz. Nereye gelmişiz? yirmi dört bin beş yüz altmışlara kadar gelmişiz. Ben yirmi dört bin dört yüz on altı hedefi vermişim. Ancak Floki'de kademeli olarak benim ana hedefim otuz beş bin yüz doksan dokuz olduğunu söylemiştim. otuz beş bin yüz doksan dokuza kadar kademeli bir yükseliş bekliyorum ben Floki tarafında. Analiz etmemi istediğin coinler varsa yorumlar kısmına yaz. Fikir ve düşüncelerini mutlaka yorumlara yaz. Her birine dönmeye çalışıyorum. Videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursan gerçekten çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.